Merhaba arkadaşlar. Bugünkü tek soruluk dersime hoş geldiniz. Arkadaşlar, bu cümle tamamlama sorularıyla alakalı bir soru çözeceğim. While iken anlamında zıtlık belirtir. While şu şöyleyken bu böyledir demek. İki şeyi kıyaslamanız gerekiyor. Hemen yanındaki özneye bakıyorum. Kronik stresten bahsediyor. Ve cümle içine şöyle bir baktığımda mental sağlıkla ilgili problemler yarattığından bahsediyor. Ne yapıyoruz? Hemen cümle başlarına bakıyoruz. Seçeneklerde stress, employees, work-related stress, short-term stress, stress. Yani yukarısı neyse aşağıdaki tersi olacak. Kronik stresin tersi nedir arkadaşlar? Kısa süreli strestir. Bu da bizi doğal olarak Denizli'ye götürür. Okuduğunuzda da onun faydalı olduğunu görüyorsunuz ve Denizli seçeneği doğrudur deyip geçebilirsiniz diğer soruya. Herkese başarılar diliyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.